Selamun Aleyküm. Ben Yerma bu Bugün çok sevinçli, çok mutluyum. Neden Ahmet diye sorarsanız Bugün yine bir yemeğe kazandık. Allah'ın verdiğine şükür. Ekmeğe kazandık çok şükür ya. Sabahın beri işte çalıştık. Mesela şimdi ne iş Amelilik yaparım ben. Amelilik çok gurur verici, çok iyi bir meslek. Amelilik algısı yok, vergisi yok. Sabah gidersin aşamadan çalışırsın. 60 daha edersin. Ne kadar mutluluk, ne kadar güzellik, ne kadar bahtiyarlık ya. Çalışamışsın. Kart borcu derdi yok, ev kirası derdi yok. Bilmem ben araba taksi yok, ÖTV yok, KDV yok. Ne güzel bir şey ya. Burada çok rahatız bu yüzden mesela her gün iş işte oluyor. Sabah gidiyorsun 8 saat çalış. Ağacı bu da aşama atmışlığı al. Hak ettin miydi? Çok tatlı, çok iyi oluyor, gurur verici. Ee, mesela araba derdin olsa bir sürü sıkıntı ne halde taksit dersin. O iyi arabasına bile ne eden etmeye gerek yok. Bir adam bir yerden müdür olsa mesela sabah yakacak beyaz gömlek, bu kravat. Bilmem ben adam saçını başını yaptıracak, tıraş olacak. Ama böyle gelir ki buna gerek yok. Sabah cizme giy, terliğini de kafana giy. aşamadar çalış, ne mutlu ne kadar güzel. Kafanıza mesela bu şapkadan başka bir şey takmayacaksınız. Diğerse çabuk yaşlanırsınız. Bana ama sen hiç yaşlanmıyorsun derler. Ya ben neden yaşlanayım ya? Benim hiçbir sorunum yok. Ağacım vardı da şöyle kavamı yastığa koydum muydu? Sabah da böyle karın. İlan gibi uyuyun. 8 saat 10 saat kaldırmasalar yatırın. Çünkü ya ben filanın evi varmış. Bana ne? Ya da ne bileyim ben birinin bir yerde arabası varmış. Bana ne? Arkadaşım ben böyle çok huzurluyum, çok mutluyum. Bir de ya bunun sevincimin biri işte çalışmadan geldim. Bir araba denk geldi gene. Buradan aşağı yürüyerek gitmeyeceğiz. Ta nereye varacağımız yer. Ama araba denk geldi. Bineceğiz. Gene yürümeyeceğiz. Çok güzel. Dün bir de bir merdivandan çıktı mıydı? Beni görünce bir ışık yandı. Adam hesabını aldık. Gerçekten ben sevindim ya. Bir de şöyle önlüğüm beraber geri geri gelir. Dit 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 diye öter. Meğer ama araba beni görünce ötermiş yani. Gerçekten buna da çok sevindim. Beni adam hesabını alıp da o arabanın ötüşüne yani. Başka yani böyle siz de ufak bir şeylerden mutlu olun. Obanın çoğuna, ağzına, evine, arabasına, işine havas etmen. yani. Bir yerde amir, memur olsa adam huzursuz olur, işi gücü yoğun olur. Bir yerde bir bakan olsan, bir yerde bir müdür olsan zor arkadaş bu meslekler. Ama amel olsan da böyle ıpıratça yaşayabilsen çok iyi olur. İnsanlar böylece rahat olur. Allah razı olsun babamdan yahu. İyi ki beni Dur. okutmamış. Ya ben bir yerde okusam da iki sene bir oradan oraya tayin çıkardı. Ya ev göçürürken ömrün biterdi arkadaş ya. İyi ki ben okutmamış. Allah bundan razı olsun ya. Çok iyi böyle ya.